Yazıyorsun çıkıyor.
Kupa kazandım yine.
Aha.
Hepsi burada nokta com'dan bir şey alıp iade eden oldu mu? E yok, o şey sesten geliyor. Benden değil.
Beğendin mi Batu?
Dur şimdi kapatıyorum bunu.
De Değmez değil mi?
Dur ben de bakıyorum. Ay. Dur dur. Şey kapadın mı yayını Ahmet?
Girebiliriz. Kapayacağım şimdi. Hazır olunca kapayacağım.
Bir dakika. Yok bir baksana. Neyse tamam ama ya beğenmediyse Batu. Normal klasik Pac-Man değil mi?
Hmm. Bakıyor musun şu an? Bakıyorsan devam ediyorum.
Dur bir saniye açıyorum. Açıyorum açıyorum şu anda YouTube'u. Hadi lan. Bu şeyden açayım. Televizyondan açayım.
Yapay gibi derken karakteri değiştiriyorsun zaten.
Kanalı vuruyorum da.
He, onu sen kendin iki boyutlu yapabiliyorsun. Tabii. Muhammet FERAH on numara formasıyla.
Yo yo ben takip ediyorum zaten var ya.
Bence sen hala cinayet çözüyorsun.
Yok çıktım oyundan. Yo yanlışa girdim işte.
<laughs>
PlayStation'dan açayım dedim.
Otuya bak neleri takip ediyor. <laughs>
Ee, dört kişi nasıl oluyor bu? Dördümüz aynı şeyde mi oluyoruz? Ha büyüyor bir de.
Yo, dördümüz de yukarı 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 çıkmaya çalışıyoruz.
Harita daha mı çok büyüyor?
Amaç o. Yo, aynı.
Ha, aynı. He, daha çabuk hallediyorsun.
Tabii yani o şey olarak mesela bak eski dediğim bu, izliyor musunuz şu an?
He, arada kaldı. He he, izliyorum ben, iki yüz elli altı almışsın.
İki boyutlu dediğim iki, iki boyutlu dediğim bu. Bak Batu.
Ama yine bakış açısı şey.
Şu. seksenler diyor. Bu daha tatlı. Aha. Değil mi?
İki boyutlu bu da, bu yine bakış açısı mesela dümdüzdü. Yine boyut olarak aynı değil mi Batu? Sadece renkte farklılık var.
Az.
Evet evet.
Ha.